Eğer gidip arkasından vurursan şey yapıyorsun. Savaşı sen önce başlatıyorsun.
Aa, ilk ben hasar veriyorum.
Ve hasar alıp başlıyorlar.
Bu arada ben sürekli evden goblin bulacağız zannediyordum. Demek şeyde de mahallede de böyle savaş başlatabiliyoruz.
Evet, açık dünyada da düşmanlar var.
Hmm.
Demin oyun save mi aldı?
Yo, save almadı.
Aksi-
Ben durdurabiliyorum kareyle. Bu arada Runaway de yapabiliyoruz artık Overworld'de olduğumuz için. Dünyada girdiğimiz için. Oynuyor. Basamadım.
Oy. Aa, Splash Damage üçlüye karşı iyi olabilirdi ya.
Aa, hiç aklıma gelmedi var ya.
Ama yani üçlü olacağını bilmiyorduk ki.
Doğru doğru.
Hayır lütfen en son kayın toplamımızdan bahsetmesem bu arada ya.
Güzel kontra atak yaptı bu arada. Savunucu. Aa,
Nasıl başarıyor?
X'e bas dedi. Ben DualShock dörtteki X zannettim. Xbox üç yüz altmıştaki X'e basmam gerekiyordu. O da kareye denk geliyor.
Teşekkürler. Teşekkürler oyun. Yani ya da Erdem. Yani
<laughs> İkimize de teşekkürler.
ona vurmasaydın keşke. Onun zırhına hiçbir şey yapamıyor şu anda.
Hiç dikkat etmeden vururken biliyor musun?
Büyücüye dal ya.
Büyücüye de almamız lazım. Diğerine füze geldiyse füzeyi atayım ya.
Tamam.
Füze onu bitirir. Hiçbir işe yaramayacak.
Adamın kalkan niye kırılmadı hala ya? Bizimki bir saldırıda kırılıyor. Bak, bizimki de kırılmadı. Kalkanlar ne oldu ya?
Bence bir tur sürüyor biliyor musun? Bir dakika, yine mi onu seçtim?
Kime, kime yaptın onu?
Of. Neyse, alan hasarı verdi Allah'tan.
İyi,
Şuna saldırayım. Sonunda be.
iyi be. Bir dakika, senin yakan skill'in yoktu ki ya. Nasıl yandı o?
Güzel soru. Açıkçası ben füzeden dolayı olduğunu düşünüyorum. Ya da biz yandıysak acaba onları da yakabilme gücümüz mü var? Düşündürücü.
Bir, aa, bu sefer seni görebiliyor. Görebildiği için şey yapamıyorsun. Sneak attack atamıyorsun. Ş- e, B ile hızlı hızlı koşmaya çalış. Haha.
Ne haber? <laughs> Demek ki şeyi iyi yapmışlar yapay zeka. Çünkü başını o yöne çevirdiğinde geçtim. Acaba başını bize doğru çevirdiğinde de hmm, mesafesi mi var?
Yok yok. Belli bir şey var benim bildiğim kadarıyla. Aha.
Anladım.
Yalnız hepsi dört level. Saldırmasa mıydık?
Hepsi dört level ve canları çok yüksek.
O ortadaki ne saldırı bence.
Biz de iyi hasar veriyoruz tabii çok şükür de.
Erken
Şeyi biraz daha güçlendirmem lazım Everett'i. Şu pull aldığımız iyi oldu ama Reynald çok güçlendi.
Hasar olarak mı?
Hmm. İyi hasar veriyor yani. Bir elli altmış vuruyor.
Ya şu anda ev Everett'a saldırmaları kesinlikle istediğimiz bir şey. Bu arada.
Evet.
Çünkü bayağı iyi hasar vuruyor counter attack'ta.
Direkt kontra atak atıyor aynen.
Güzel. Oha bayağı hasar ve vuruyoruz yalnız.
Bu tür bazı sıra tabanlı oyunlarda, özellikle telefon oyunlarında şey var.
Hı.
Oyuncular sıkılmasın diye oto diye bir tuş koymuşlar. Basıyorsun ona.
Hı hı.
Ee, sen vurmuyorsun, karakterler kendileri vuruyor. Oyun hızlı hızlı ilerliyor. Hatta oradan hızını da ayarlayabiliyorsun. beş x hızını alabiliyorsun falan.
Ama timing'in bu kadar önemli bir ol- olduğu bir oyunda şey diyor ya.
Bunu da yapamaz. <laughs> Mümkün değil. Undertale'dır ne bileyim bu. E, bunlar da işlemez bence ya.
Tabii, yani diyorum ya hani mükemmel zamanda şey saldırman lazım. Mükemmel zamanda şey yapman lazım.
Tabii tabii.
Yani mükemmel zaman değil gerçi. Çok çocukçulaştırılmış, basitleştirilmiş bir şey de bu.
Hı hı. Aynen.
Arka plan değişti mi değişmedi mi?
Bence değişmedi.
Savaş arka planı.
Bana değişmedi gibi geldi. Biraz daha karanlıklaşsa aslında buraya uygun şekilde.
İkinci oyun öyle çalışıyor çünkü de. Şu, diğer tarafa gitsene bir önce. Bir dakika Scarecrow bir şey diyor.
Diye
Bana yaklaş.
saldıramadım ya. Adam önde duruyordu yani.
Korkuluk bizim düşmanımız mı? Ee, hepsi dört level.
<laughs> Biz niye dört olamadık hala ya?
Bir şekilde kazanıyorsun ama üç tane dört seviyeye karşı. Bence şükret.
Yani ona da şükretmek lazım ama sanki ucu ucuna kazanıyoruz gibi geldi bana.
Tamam belki ucucuna değildi.
Canımız bayağı hızlı bitiyor çünkü. Everett zaten yanıyor.
Allah Allah. Şeyin Everett'ın özelliğinde olması ne kadar var?
O çok var. Öleceğim. <laughs> Yanıyorum.
Yalnız
<laughs> Bu savaştan canlı çıkamayabiliriz.
tam şeyde çok fazla vuruyor.
Evet, çıkamayacağız.
Çıkamadım az önce.
Ee, umalım da
Yaktığında. Ama söndü. Peki.
Hadi bakalım.
elli beş vuruyorsun bak en fazla ama ya.
Hayır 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 hayır. Oh çok şükür.
Kazandın az önce.
Her şey buna bağlı. <laughs> Niye yok artık?
Ne? Niye? Niye?
Aa, yine hasar.
Oo.
Aa, kalkan koydu.
İki vuracaksın ama.
Füze atsam iki mi vururum?
Hadi üç.
İyi. Üç vur.
Uf.
<laughs> İyi denk geldi.
Arka planda çökmüş olması iyi bu arada.
Şey çok önemli.
Hı.
Gelen saldırıyı savunabilmek çok önemli. İnanılmaz hasar veriyorlar. Sen benden ne istiyorsun? Ah, bunu hissedebiliyorum. Hey konuşan korkuluk. Korkmadın mı? Pek sayılmaz. Ben çocuğum yani. Korkmalısın. Çok güçlü ve tehlikeli bir cadıyı kovalıyorsun. Onunla savaşmamıza yardım eder misin? Hayır. Çok dürüstsün. <laughs> Ama sana bunu verebilirim. Ne verdi?
Ne verdi?
Aa, balkabağı kostüm deseni verdi.
Ha.
Ve bir malzemesini de verdi yani. İyi, güzel. O ne be? Bilmiyorum. Vuralım mı?
Aa, bu arada şey e, özgürlük heykelini hiç kullanmadın daha savaşlarda.
Harbiden. Kullan.
İstersen bir dene.
Nasıl şey yapacağız?
Aa, Ev Everton tak istersen.
Deneyelim, çok merak ettim. Hiç aklıma ge- gelmedi gerçekten. İşte bu yüzden seni konuk alıyorum Ceyhun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Open up. Açılsana. Açılacağı benzemiyor. Sanırım gücümüzün ötesinde.
Bir kıyafetle açacağız herhalde onu.
Şunu denesem.
Sanmam ya.
Şövalyeyi deneyeyim. Yok, olmadı. Tamam.
Umarım daha işlevseldir ya Everton skillinden.
Umarım, merak ediyorum. Tamam, planın gerisine kaldık biliyorum ama bunlar çok tembel. Özellikle de şu, onu otobüsün altında uyurken buldum. beş dakika içerisinde bütün şekerleri yükleyin. Ve güz marketine götürün. Geç kalmayın, yoksa bu değneği alır cebine sokarım.
Evet, bu fazla kişiseldi.
Hop. Çıkıyoruz mu?
Dinleyin.
Tamamdır. İyi. Pardon.
Sıkıntı yok.
Erdemciğim. Çıkıyormuşuz.
Pekala o zaman.
Her şey kuzeye bağlıydı ve biraz erken uyandı.
Yok, sıkıntı değil. O zaman yolunuz açık olsun sizin.
Teşekkürler. Dediğim gibi ben şeyim.
Ee, tamam.
Sen kayıt noktasına kadar oynayacaksın herhalde.
Aynen. Ben bir kaydedeyim oyunu. Muhtemelen burada da kaydetmiştir diye düşünüyorum. Çünkü o geçitten geçtikten sonra bir saving dedi. Hatta bu oyunu tekrar açtığımda bu ara sahne de oynayabilir.
Tabii tabii. O da kayıt. Ya büyük ihtimalle bu cutscene bittiği zaman save edecek.
Hmm, tamam. Ben devam ettiririm o zaman.
Tamam, sen bu kısmı çevir, ben kaçayım.
Tamam. Hoşça kal.
Ha, görüşürüz. Dediğim gibi bilgisayar yanımda.
Evet, o zaman devam ediyoruz. Ne? Reynold. Eğer... Ne? Reynold beni yiyecekler. Bir dakika, oyunu durdurmuşum. Tamam. Hiç kimse hiçbir şey yemeyecek. Biri bir şey yiyecekse bu herif megafonunu yiyecek. <laughs> Sana kötü tarafımı göstereceğim çocuk. O boss savaşı mı bekliyor bizi? Evet. Bunların bir patronu varmış bir de. Az önceki geçen konuşmayı çok çeviremedim ancak patrona götüreceklermiş kardeşimizin olduğu şeker otobüsünü. Oo, bu herif savaşta çok daha çirkin görünüyor. Sana kibar davranmayacağım dedi az önce. Merak etme. Ah be, biraz daha bekleseydim keşke. Aa, birilerini çağırabiliyor. Megafonunun da canı var herifin. Bu iyi olmadı. Kendisini öldürsem direkt nasıl olur? Hiçbir şey anlamadım. Şeyi, özgürlük heykelini nasıl kullanacağım konusunda. O güzel. Megafonu yandı, kül oldu. A, kendisi de öldü. Vay be, yendik. Megafona saldırmaya hiç gerek yoktu o zaman. <laughs> Ah, neden sigara içmeyi bırakmak için bugünü seçtim? Otobüsün peşinden gidiyoruz. Yardır. Evet, çok mantıklı. Yani oradan düşmeyeceksiniz kesinlikle bir şey tutunmadan. Hadi yine iyisiniz.
Heaven marketine gidiyoruz. A V M'sine. Muhtemelen Ceyhun'un dediği gibi arka planda değişecektir. Ah! Çabuk! Kimse bizi görmeden içeri girelim. Tüh be, o şeyleri açamadık. Mumya tabutlarını. Neredeyiz biz? Autumn Heaven A V M'sindeyiz sanırım. Buranın bir A V M olduğuna emin misin? Bana bir zindan gibi göründü. Ki ben buna çoktan hazırım. Ee, A V M'nin bu kısmı tadilatta olmalı. Hey gel şuna bak. Sen de benim gördüğümü mü görüyorsun? Hmm. Evet, oraya gidiyorlar. Yani ana şeker toplama yerine. O zaman çabuk şeker dükkanına. Motherlode Candy diye bir terim var oyunda. Ben onun nasıl çevireceğimi bilmediğim için ana şeker toplama yeri diyeceğim. Pekala. E, umarım oyun kendi kendine kaydetmiştir ya. Save falan görmedim ama şuralarda bir kayıt noktası olursa hiç fena olmaz. Heh, kaydetti. Pekala. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.